Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün CapCut'ta nasıl kullanılır? Hızlıca anlatıyorum. Buraya basıyorsunuz. Buraya video aktarmak mı istiyorsunuz? Bekleyin. Bekleyin. Video zoom Skype açıldı. Şu videoyu attık arkadaşlar, tamam mı? Ben burada Azurlaş oynuyorum. Yo. Mesela e, şu ekranımın gözükmesini istemiyorum. Yani bak böyle gözüküyor ya. Direkt böyle buradan başlamasını istiyorum. Şuraya bak, otomatik kesme diye bir şey var arkadaşlar. Şu yanı kesiyor, şu sağı mı kesiyor işte. Tık, onu kestik. Bitti. Artık orası oynatılmayacak. Kırpıldı orası. Yo. Bak direkt böyle başlıyor.
Ya.
Tamam.
Cimbom.
Ne cimbom mu? Tamam, buraya kesmek istiyorum. Çünkü kesmeler komik oluyor. Bakın şurada gösteriyor zaten ses şeyim, şeyimi. C T R L'ye basılı tutarak burayı büyütebilirsiniz. Ee, sonra arkadaşlar şuraya, şurası boşluk. Burada sesim hiç çıkmamış. Şurası çok yüksek. Demek ki burada benim sesim var. Ona göre şöyle yaparsanız, şöyle keserseniz tam şu çizgide. Burası videonun oynatılacağı kısımdır bu çizgi. Cimbom diyorlar lan. Tamam bak şurası da boşluk. Ben çoğunlukla bu videoda sesimin oynatılmasını istiyorum. Hemen şöyle boşluk siliyorum. Tık. La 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 la. Şimdi büyütülme kısmını gösteriyorum hızlıca. Şuraya basıyorsunuz. Bak, mesela direkt büyütülmek mi istiyorsunuz burada? Direkt böyle yapsanız. Ama ilk önce şöyle şöyle göstereyim. Büyüteceğiniz kısmı böyle bu çizgide durdurun arkadaşlar. Kırt diye kesecek oraya bak. Şöyle olması lazım. Şurada bir boşluk olacak. İki kareli. Parantez içerisinde gibi bir şey olacak böyle. Ee, buraya tıklayacaksınız. Böyle ölçülmeyi böyle yükselteceksiniz, yükselteceksiniz. Ne kadar veya bu kadar istiyorsanız, maksimum istiyorsanız veya ortalama veya şöyle yaparsanız şöyle. Veya böyle yavaş yavaş yakınlaştırılmasını mı istiyorsunuz? Onu hemen hallediyoruz. Çok basit. Buraya şu çizgiyi buraya getiriyorsunuz. Şuradaki noktaya basmanız yeterli. Bastığınızda böyle bir nokta oluşuyor. Sonra hızlı mı istiyorsunuz? Hızlı istiyorsanız da biraz ileriye getirip tık yapıp böyle biraz yapıyorsunuz. Buradan biraz daha açıkça hatırlıyorsunuz.
La la la.
What? Bir anda hızlanıyor. Ama uzak istiyorsanız, yavaş yavaş olsun diyorsanız bunu en ileriye itebilirsiniz.
La la la. La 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 la.
Yavaş yavaş görüyorsunuz. Mesela buraya YouTube yazalım.
Mesela komik bir şey aklınıza geldi.
Nasıl yani?
Bu oraya eklemek istiyorsunuz o videoyu. Rak bakışı mesela. Rak bakışı yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra şöyle kalitesi bulun.
Bunu bak kanka. Sağ tık yapıyorsun.
Yok, bu da değil, o da değil.
Sonra
Veya ses eklemek istiyorsanız buraya basıyorsunuz.
Gene yanlış yazdım. İndir. Sonra buraya X scan diye bu.
Bu telif yediği için
Buna basıyorum. Sonra bir saçma salak siteler atıyor. Bundan çıkıyor. Buna basıyorum. Bu olana kadar böyle yapıyor. Sonra buraya video.
veya Riser efekti koyabilirsiniz. Bu linki buradan kopyalıyorsunuz. Buraya video in-, indir yazıyorsunuz.
Hiçbir bok anlamadım. Hiçbir bok anlamadım.
Şu yeşil kesinlikle güvenlidir arkadaşlar. Buraya basıyorsunuz. Buraya kopyalıyorsunuz. Siteye indir diyorsunuz. Sonra daha fazla buraya sonra ıı, ama üç yüz altmış seçin yeter. Burada bir link açılacak. Hemen kapatın onu. Zaten indirdikten sonra buraya geliyor. Sonra buraya basılı tutup buraya CapCut'a ileriye atıyorsunuz. Böyle gözükecek. Videoyu kapatacak ama siz bunu basılı tutarak en aşağı atarsanız artık gözükmüyor. Ve bu ses CapCut'umuzda uygulanacak. Bak şurada sesi görüyorsunuz zaten. O sese göre doğru ayarlayın. Biraz kırpın bunu, basılı tutun böyle yandan. Sonra bakın. La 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 la.
Öldük artık.
Evet, gördüğünüz gibi.
Yanında kesinlikle bir tane kişi yok.
Bom. Ne cimbom mu?
Evet.
Kesinlikle.
Cimbom. Ne cimbom mu? Cimbom diyorlar lan. La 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 la. La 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 la.
Oğlum ben
Evet arkadaşlar böyle. Şimdi video mesela şimdi şey bu videoda video yaptıktan sonra kesinlikle müzik eklemeniz lazım.
şeref.
Çünkü müzik eklemezseniz videonun aması kalmıyor yani, nasıl diyeyim. Çok sıkıyor yani. Arkaya bir kısık sesle bir müzik eklemek istiyorsunuz mesela. Ama e, bildiğiniz şarkılar varsa, çünkü çoğu telifli. Çoğunlukla buraya copy no buraya no copyrighted yazıyorsunuz.
Başka. Ya da bu değil.
Şu güzel.
Ana kapatayım.
Buradan seçiyorsunuz. Mesela bu.
Nasıl bir dakika dur dur. Durun.
Aga ben kapatıyorum, bay bay.
Mükemmel.
Ne oldu?
Videodan mısın?
Sonra buraya geliyorsunuz. Buradan tekrar bu uygulamadan indire basıyorsunuz.
Kapatıyorum işte. Tamam.
Bekleyin.
Ha. Bekle.
Bunu üç yüz altmış yükleyin arkadaşlar. Her hepsini üç yüz altmış yükleyin. Aynı kalitede çıkıyor.
Hadi iyi geceler.
Ben denedim.
Yani ararsın.
Geceliyor.
Buraya attınız.
Yarın.
En üste koyun. En, en, en üste koyun. Siz buralara edit koyacaksanız siz bunu en üste koyun. Ben de edit olmadığı için.
Olabilirim. Bana yaz.
Bak şu an turuncu. Sakın açmayın. O kadar ses çıkar ki. Bak şurada buraya geldiğimde bir alçaltma çoğaltma şeyi var.
Bay bay.
Basılı tutun. Aşağı sürükleyin. otuz dört yeter mi bakalım. La la la. Bunu aşağı atın. La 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 la.
Çok sesli. Evet, geldik bu oyuna.
Brand new.
Bu iyi. Dediğim gibi sonra yaptıktan sonra her şeyi dışa aktara basıyorsunuz. Sonra dışa aktar dediğinizde bitiyor video. Editleri böyle koyarsınız, kırparsınız. Mesela tam sesinizin olduğu yerde böyle şuraya basarsanız güzel olur. Ama um, ben diyeyim, bir süreden sonra videonuzu yukarı atmayı unutmayın. Şöyle. Çünkü bazen ne bileyim kendi kafasına göre bir şeyler yapıyor altta. En alttaki katmanı kontrol edebiliyor CapCut. Ben bunu kendim editleyeceğim diyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Ama artık bunun böyle oluyor ve burası boşluk kalıyor. Onu da artık böyle yapmak zorundasınız. Yapacak bir şey yok. Kırparsınız, edersiniz. Hepsini yaptığınız zaman komik böyle bir şeyler koyarsınız. Edit koyuyorsunuz, sonra dış aktarıyorsunuz. Ben size diyeyim. Yani bin seksen p güzel. Gayet güzel. Ama iki K derseniz bence bilgisayarınızı zorlamayın. Çünkü bilgisayarınız aşırı zorlanıyor iki K'dan sonra. Ama videonuz süper kaliteye ulaşıyor. Ben diyeyim bin seksen p gayet ideal. altmış F P S yaparsanız da, yani ben altmış F P S kullanıyorum ama videonun kalitesi bayağı düşüyor. Bayağı bir böyle buruşuklar falan oluşuyor. otuz F P S gayet ideal. Ama isterseniz altmış F P S yapıp daha akıcı bir şey yaparsınız. İşte dediğim gibi. Bu kadar da arkadaşlar video. Benim izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.